Merhaba arkadaşlar, yirmi dört Eylül Salı akşam Philadelphia'da dokuz koşu koşulacak. Birinci koşuyla birinci altılı ganyanda başlıyor. Keyifli seyirler ve bol şanslar. Birinci koşu maiden bir koşu, bin iki yüz metre kum pistte on at ilk birinciliği için mücadele verecek. Burada e, iki at değerlendirmemi aldım ama iki tane de çok sürpriz atım var. E, benim favorim burada dokuz numaralı Why Stop There olacak. Rakip olarak da A G F tablosunun favorisi yedi numaralı Full Commented diyeceğim. Tabii koşularına baktığımda aslında rakiplerine göre daha zorlu rakiplerle koştu. Mammoth Park'ta altmış yetmiş bin dolarlık yarışlar koştu. Yine de ben ikinci tercihimde öneriyorum. Çünkü üstündeki binicisi Samuel Marin çok kazanan bir jokey değil. Kazanma oranı çok düşük. Yani bugün için büyük bir şans jokey adına kazanabilir yani. Yine de ikinci tercihimde öneriyorum. Ben dokuz ve yedi yazdım şablonuma. Çok sürpriz arayanlara dört numara ve on numarayı öneririm. Özellikle hani yarışlar başlamadan yurt dışı ganyanlarına bakıp dört ve on için özellikle ganyanları düşerse, ne bileyim on lira civarında olursa değerlendirmenizi öneririm. Birinci koşuda dokuz ve yedi deyip ikinci koşuya geçiyorum. İkinci koşuda maiden koşu, iki yaşlı dişi e, tayların bin iki yüz metre kum pistteki maiden koşuda. Burada koşan üç tay var. Aslında bir iki diye gözüküyor T C K ama beş numara da bir kez koştu. E, bir ve iki birlikte koştu son yarışlarını. iki numara ikinci, bir numara üçüncü olsa da yarışlarını çok da, performanslarını çok da ayırmıyorum. Özellikle bir numara hatta biraz daha da beğendiğimi söyleyebilirim. Çok gerilerde kalmıştı. Son düzlükte de on on beş boy fark kapatıp kazananın iki üç boy gerisinde üçüncü oldu. Bir numara önceliğim Rock Me Gentle. Sonra iki numaralı Bitcoin Baby ikinci tercihimde öneriyorum. Sonra beş numaralı Impero Aztec dediğim gibi bir kez koştu. on hatta onuncu oldu. Yani sonuncu olsa da çok daha zorlu sert rakiplerle koştu. Bu grupta sürpriz yapabilir. Son olarak da ilk kez koşacak olan Kenneth Ekürüsü'nün tayı altı numaralı Diddley Angel'ı da çok sürprize öneriyorum. bir iki beş altı şans verdiğim taylar oldu ikinci koşuda. Üçüncü koşu yedili plasende ilk ayağı dişilerin koşacağı şartlı koşu bin iki yüz metre kum pistte altı kısrak yarışa kayıtlı. Üçünü değerlendirmemi aldım. İlk üç at zaten. Önceliğim dokuz yaşındaki altı numaralı e, Vitami benim favorim. Sonra beş numaralı Leveso ve dört numaralı Forest Maiden sırasıyla şanslı gördüğüm kısraklar oldu üçüncü koşuda altı beş dört.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanında ilk ayağı saat yirmi birde başlıyor. Dişilerin koşacağı şartlı koşu bin dört yüz metre kum pistte yedi kısrak yarışa kayıtlı. Zorlu e, koşu bana göre gün üzerinde. Hepsini yazdım zaten. Hani baktığımda bir numaralı e, Safkan dokuzda beş yaptı şu ana kadar. E, Parix'te burada ikide ikisi var. iki numara çok iyi koşuyor ama mesafe dezavantajı var. Yani hep uzun mesafelerde koştu. Kısada koştuğu iki yarışta pek iyi değildi. Öyle bir durumu var. Sonra altı numaraya bakıyorum. Uzun aradan sonra koştuğu iki yarışta çok iyi bir ve ikincilik yaptığı yarışlar. Çok farklılaşmış Safkan yani. Böyle bir durum var. Ben burada ayrım yapmayacağım. Tabii ki sıralamam şöyle: altı numaralı Emirates Efeir. Önceliğim beş numaralı Our Uptown Girl, bir numaralı Gladriel, iki numaralı Embe Toast Placid, dört numaralı Black Ice, üç ve yedi deyip dördüncü koşuyu haşlamış oldum ben. Beşinci koşu bin altı yüz yetmiş metre mesafeli satış koşusu. Burada da üç at değerlendirmemi aldım. İlk olarak A G F tablosunun favorisi beş numaralı Level Up. İyi bir orijini var. Uncle Mo, Malibu Moon. Benim de favorim olsa da yanına üç numaralı Buster Shot. Özellikle son iki yarışını bu jokey ile koştu ve çok da iyi koştu. Yani altı ve dördüncü olsa da iyi koşulardı. Erogate'in e, temsilcisi üç numara, ilk rakibi beşin. Son olarak da altı numaralı Marvelous Moon Dance. Son sırada şans verdiğim Safkan. beşinci koşudaki sıralamam beş üç altı. Altıncı koşu birinci altılı Ganyan'da son ayağı satış koşusu bin iki yüz metre kum pistte. Burada tek olarak önereceğim Safkan A G F tablosunda favorisi Sylvester Gonzalez idaresindeki dokuz yaşındaki sekiz numaralı He's Incredible olacak. Son yarışını ölçü almıyorum. Daha zorlu rakiplerle koştu. Özellikle bu mesafedeki yarışlarına baktığımda yirmi beş kez koştu. dokuz birincilik, yedi ikincilik, bir de plase yaptı bu mesafede. Ee, iyi bir safkan. Ee, bugün içinde kazanacağını düşünüyorum. altıncı koşuda sekiz numara tek diyorum. Burada üçlü bahis var. E, plase ikili var. Notlarıma yazdığım diğer atlar yedi, altı ve dört.
yedinci koşuya geldik. bin altı yüz yetmiş metre mesafeli şartlı koşu. Burada da üç safkanı değerlendirmemi aldım. İlki üç numaralı Chelanon, Elisa Ruiz'le benim de favorim ki gün üzerinde de baktığımızda favorilerinden biri, biri Gunrunner temsilcisi. üç yüz bin dolarlık bir temsilcisi Gunrunner'ın. Koşularına baktığımda yirmi yedi kez koştu. altı birinci, altı ikinci, üç de plase yaptı şu ana kadar. E, bu pistte de iyi bir totosu var. altı kez koştu Paris'te. üç birincilik, bir de plase yaptı. E, Jockey'de kazanma oranı bu sezon çok iyi. Elisa Ruiz'in yüzde on sekizlerde kazanma oranı. Bugün içinde kazanabilir ama zaten baktığımızda hani handikap puanlarına baktığımızda bile e, çok da kolay olmayacak. E, zorlu rakipleri var. Bunlar ilki bana göre Paco Lopez idaresindeki beş numaralı Roan Mountain. Diğeri de Michael Sanchez idaresindeki dört numaralı e, Cardani olacağını düşünüyorum. yedinci koşudaki sıralamamda üç, beş ve dört. sekizinci koşu bin üç yüz metrede koşulacak on safkanı izleyeceğiz. Favorim Kendrick Carmouche idaresindeki üç numaralı Peach Hellbell e, benim de favorim. Son yarışında buradaki e, bazı rakiplerini geçmişti. Bugün içinde üstünde Kendrick Carmouche var. E, başarılı bu pistin özellikle başarılı jokeyi. Benim de favorim olsa da yanına bir rakip yazdım. O da sekiz numaralı She Talks Too Much. üçü e, geçmeye çalışacaktır. sekizinci koşudaki şans verdiğim atlar üç ve sekiz. dokuzuncu ve son koşuya geldik. yirmi üç yirmide sona erecek Paris yarışları. Satış koşusu bin iki yüz metre kum pistte koşulacak. Tüm yarışlar zaten kum pistte. Burada beş at değerlendirmemi aldım. Baktığımda yedi numara yüzde altmış dörde ulaştı A G F'si. Gün üzerinde en büyük favori herhalde yanılmıyorsam. E, tabii ki favori olmayı hak ediyor aslında. Hani koşularına baktığımda e, daha zorlu rakiplerle koştu ama bu pistte ilk kez koşacak. E, son yarışları e, Ellipse Park'ta. Yani bugün içinde burada e, bir sürpriz olabilir. Hani bildiğiniz üzere e, handikaplarına bakınca da yedi numara e, tek yazılabilir. Genelde hepsi elli altmış arası. yedi numaraya baktığımızda altmış yedi handikap e, Jimmy Ness var. E, bu tür atların kazanma oranı da yüksek. O, onu da bir kenara e, yazdıktan sonra e, yine de e, dediğim gibi son koşu olmasıyla da e, genelde favoriler gelmiyor son koşularda. Ben burada sürpriz arayacağım. yedi numaralı dört e, Watch önceliğim olsa da beş numaralı Birthday e, Bon Rob Özellikle son yarışları, son iki yarışı çok iyi. Luis Rivera da e, çok formda. yedinin ilk rakibi beş. Sonra üç numaralı e, Milagroso. on numaralı Double Otto yüz seksen bir gün arası olsa da e, Scott Lake antrenörlüğünde hazırdır e, on numara. Son olarak da yine çok sürpriz Kantaros temsilcisi iki numaralı It's a Pity. Son sırada önereceğim at olacak. dokuzuncu koşudaki sıralamam yedi, beş, üç, on ve iki arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitmiş oldu. E, fırsat bulursam Indianapolis'la ilgili de bir çalışma yapacağım. E, şablonumu hemen paylaşalım. Şablonum böyle oldu arkadaşlar. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere.